Beni çok rahatsız eden şeyler var. Az önce Şadi Bey'in de ifade ettiği gibi işte burayla ilgili yeşil alan kararı aldım. Hukuksuz kararlar, anlamsız kararlar ne kamuoyu vicdanında ne de hukukta karşılık bulur sevgili başkan. Yani bir örnek verir, vermem gerekirse bugün günlerden pazartesi. Pazartesi günü Kiptaş Yönetim Kurulu kararı alıyor. Diyor ki ben Başakşehir'deki şu arsayı satın alacağım. Bir gün sonra bu arsayı ne hikmetse bir uyanık vatandaş alıyor. on bir milyon dolara. Cuma günü de Kiptaş'a kırk yedi milyon dolara satıyor. yirmi sekiz milyon dolar arada fark. Yaklaşık o günkü kurlarla söylüyorum. Pazartesi günü burayı ben alacağım diye Kiptaş, yani önceden bir yönetim kurulu kararı var. Arada biri geliyor, çok uyanık, çok akıllı. Gökten iniyor ona. Satın alıyor burayı. Belgeleriyle, evraklarıyla. Cuma günü de Kiptaş gidiyor, bu uyanıktan burayı satın alıyor. Kim bu bu uyanık? Onların da kayıtları var. Kim bu yönetim kurulu kararını alan? Onun da kayıtları var, yönetim kurulu. Burayı alıyor kırk yedi milyon dolara yaklaşık. Belki ya ufak tefek rakamsal hatalarım olabilir. Bunu alıyoruz. Kiptaş olarak bir önceki yönetim. Proje yapıyoruz. üç yüz küsür dört yüz konut. Kiptaş'ın önünde de Şadi Beyciğim şu sizin bulunduğunuz alan kadar bir yerde maketi yapılıyor. Kiptaş'ın önünde şu an girişte kaldırmayın dedim. Bu sürekli burada duracak. Böyle kocaman bir maket. dört yüz küsür konut. Burayı biz yönetimi aldıktan birkaç ay sonra yeşil alan yaptık diye karar alınıyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Umarım siz de ona el kaldırmamışsınızdır. Şimdi buna derler ki bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Bu olmaz. Yapmayın. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bunu burada söylemeniz yerine çok kıdemli, çok değerli, Tuzla halkı tarafından sevilen bir belediye başkanısınız. Bu tür davranışların önüne geçmemiz lazım. Bunun bugün size, yarın banası olmaz. Yapılan her yanlış vatandaşa yapılan yanlıştır. Kamu zararı. Ne kadar? dört yüz beş yüz milyon bir işte. Ha, soruşturma sürecini başlattık, suç duyurusunda bulunduk. Ama İçişleri Bakanı geldi, dedi ki sen buraları soruşturamazsın, ver o elli dosyayı ben soruşturacağım. Dosyalar İçişleri Bakanı müfettişlerinde. Bakalım ne olacak? Merakla bekliyorum. Bunun gibi inanınız mecliste alınan bu yanlış kararların sıralamasını yaparım. yirmi otuz tane, kırk tane. Başka yanlış kararlar da alındı. Bakın ben dedim ki arkadaşlara, ben bunun manipülasyonuyla uğraşmak istemiyorum. Gidin ilçe ilçe konuşun. Yanlış karar aldınız, yapmayın, etmeyin.
Dedik ve ilçe ilçe sanıyorum en az altı yedi AK Partili belediye başkanlarımızla uzlaşarak kendi meclislerinde karar alarak uzlaşma metni haline getirdik bunları. Verilen yanlış kararların düzeltilmesi hususunda. Bak bu kadar da istişareyle uyumlu bir biçimde anlaşmak arzusunda bir belediye başkanıyım. Ya bunun üstünde siyaseten tepinsem ne olacak, tepinmesem ne olacak? Vatandaş zarar görecek. Gerek yok. O bakımdan bu atılan doğru ve güçlü adımı yapılan bir yanlışa rağmen desteklemek yakışır Tuzla'ya, Tuzla halkına, Tuzla Belediyesi'ne. Biz onun için çağrı alıyoruz. Destekleyeceğinizi biliyorum. Ben biliyorum. Ben hissediyorum. Açıklamanızı bir uyarı olarak yaptığınızı anlıyorum. Ee, yani başka bir hamleyi yapacağınızı düşünmüyorum. Takipçisi de olacağım. Allah tamamını erdirsin. Mahcup etmesin. Burada yüz, burada yüz elli vatandaşımızın sosyal konut ekseninde bütçesine uygun zor koşullarımız var. Bakın yüzde yirmi beşe yakın gerçek faiz var. Ben ticaret adamıyım. Bu faizlerde konut yapmak, konut satmak, vadeli insanların az para çıkacak şekilde cebinden sürecini tanımlamak kolay değildir. Ben binlerce konut yaptım, sattım, vadeli yaptım, çok zarar ettim vesaire. Ve bu işi yaparken Kiptaş zarar etmeden vatandaşların sosyal konut edinmesi için uğraşıyor. Asgari ücretin altında mutlak seçeneğiniz olsun diyorum. Ve onu da sağlamaya çalışıyorlar. Bu zor ekonomik koşullara rağmen bu sürecin yönetilmesi becerisini ortaya koymamız lazım. Bu noktada yüklenicimize teşekkür ediyoruz. Onun yanındayız. O da işini zamanında yapacak. Hatta daha erken yapacak. Allah nasip ederse bir başka iş daha alabilir. Bir tane daha yapabilir. Bir tane daha yapabilir. Kentsel dönüşümde ben her İstanbul ilçe, ilçesinde sekiz on tane şantiye istiyorum. Ama yaparız. Ama müşavirliğini yaparız. Ama denetleyici oluruz. Ama düzenleyici oluruz kardeşim. İstanbul'da bu faaliyeti yapmazsak işte Tuzla Belediye Başkanı ne diyor? Ben yapıyorum. Ne güzel, alkışlıyoruz. iki bin değil on iki bin konut yapsın. Dönüşmesi lazım bu kentin. yirmi yıldır iyi şeyler yapılmış tamam ama o hızla yapılırsa İstanbul'un seksen yıla ihtiyacı var. Bunu bir tek belediye yapamaz. Her yerde söylüyorum, bunu TOKİ yapamaz. Bunu tek başına devletin gücü olmaz. Saha, piyasa, vatandaş işbirliği yapmalı. İşbirliği yapmalı. Bu başka türlü bitmez. Herkes bu dönüşümde çaba göstermeli. İnatla vatandaşlar çürük binalarda oturmayı tercih etmemeli. Ona yol ve yöntem bulmalıyız, cesaretlendirmeliyiz. Ya da ben bir evi de, gidip denetlemeye, o binayı E, çürük mü değil mi diye bakmaya gittiğimde beni engelleyen vatandaşlar bu şehirde olmam, şehirde olmamalı. Allah korusun. Geceden sabaha binalar çöküyor bu şehirde. Bak bu dünyada başka bir, bir Avrupa ülkesinde olsa var ya kıyamet kopar. Biz normalleşmiş gibi bakıyoruz olaya. Olmaz. Büyük bir seferberliğe, büyük bir inanca, büyük bir işbirliğine, kurumsal, ülkenin her kurumu en büyük tehditlerden biridir. Ekonomik travma yaratır. Altından kalkmamız çok güç bir iştir İstanbul'un büyük depremi. Dua ediyorum Allah'ım verebildiğin kadar geç olsun bu deprem. Tarihte olmuş yüz senede, yüz elli senede, iki yüz senede bir olmuş. Allah'ım ne olur geç olsun. Dua ediyorum. Çünkü yarın da olabilir, şu anda da olabilir. O bakımdan bu seferberliği arttırın kardeşim. Cesur kararlarla vatandaşın yanında olarak bu süreci aşmalıyız ve bu şehrin deprem kabusunu bir şekilde bertaraf etmeliyiz. Bu söylediğim harareti sağladığımız takdirde bile bu şehrin on beş yıla yirmi yıla ihtiyacı var. Çünkü daha önce yapılan araştırmalarda elli bin yapı stoğunun kötü olduğu tahmini yazılmıştı. Biz on iki on üç ilçede birebir ev ziyareti yaparak, ölçerek yaptığımız araştırmalara göre en az iki yüz bin. Ne yazık ki en az iki yüz bin. elli bin değil, bina. iki yüz bin bina. Allah yardımcımız olsun. Hızlıca çözmeliyiz. Onun için bu emekler kıymetli. Tuzla'nın da emeği kıymetli. Kartal Belediye Başkanımızın da emeği kıymetli. Her otuz dokuz ilçemizin her dönüşümle ilgili attığı emek kıymetli. Samimi olarak bu işte kimse kimsenin ayağına dahi taş değmesin diye mücadele etmeli. Taş değmesin diye her birimiz mücadele etmeliyiz.